Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Epson yazıcıdan çıktı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Epson Printer öğesine dokunuyorsunuz. Bağlanmak istediğiniz yazıcı adını seçin. Bağlantı başarılıysa kalan mürekkep toner düzeyleri görüntülenmektedir. Aslında burada çıktı almak istiyorsanız kartuşların, mürekkeplerin dolu olduğundan ve herhangi bir şekilde sorun, kuruma meydana gelmediğinden emin oluyorsunuz. Ardından neyden çıktı almak istiyorsanız o dosyayı tıklayıp sağ tık yaptıktan sonra çıktı al ya da yazdır butonlarını kullanabilir. Buradan istediğiniz çıktı türünden ve boyuttan kolaylıkla Epson yazıcınızı kullanarak yazdırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu tüm fonksiyonlarda çalışabilir. Tabi burada Epson yazıcınızın modeline değişiklik göstererek mürekkep kalitesi de ona göre belirlenecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.